İmam Hatipli öğrenci benim için bugünü ve geleceği ifade ediyor. İmam Hatipler dünyada eşi olmayan okullardır. Tektir, bir tanedir. O da yalnız Türkiye'dedir. Onun için böyle bir okulda okuyan öğrenci de benim için dünyada tektir, bir tanedir. Aldığı eğitim diğerlerinden onları farklı kılıyor. Onlar yarınların mimarlarıdır. Yarını ellerinde şekillendirecekler, güzel şekillendirsinler.
Davranışlarıyla, hareketleriyle, dersleriyle, başarılarıyla ve mükemmel öğrencileri. Bu takdire şayan olay. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz kendi çocuğumsunuz. Derim ki bana mürüvveti yaşatın. Bu çok güzel bir şey. İnşallah siz buradan giderken de ağlamam. Çünkü önünüzde yeni bir hayat var. Ve başarılı olacaksınız. Başarılı olacağınıza inanıyorum. Bir kısmınız meslektaşınız olacak. Bir kısmınız öğretmen olacaksınız.
İmam Hatipli geleceğe ati dediğimiz olan gençliği ifade ediyor. Biz de öğretmenleri olarak öğrencilerimize ve İmam Hatip nesline güveniyoruz, inanıyoruz. Bu inancımızı devam ettireceğiz. Her şeyden önce olgun, dürüst, aklı başında.
Aleykümselam. Nasılsınız? Nasılsınız? İyiyiz hocam. Siz ne kadar başarılı olursanız biz o kadar seviniyoruz.
Saygılı, düzenli, intizamlı, efendi. Allah'a ve kullara karşı saygılı tabii. Mesaj veren, yürüyüşüyle, oturuşuyla İmam Hatipli budur. İmam Hatip'te okuyanın farkı hem dini eğitimi hem de dünyevi eğitimi ikisini bir anda götürmesidir. Ne mutlu bunu güzel bir şekilde götürenlere.
Teşekkür ederiz hocam.
İmam Hatip Lisesi benim için Türkiye'nin geleceğini ifade ediyor. Buradan yetişen pırıl pırıl gençler Türkiye'nin geleceğine yön çizecek. Bu memleketi idare eden namuslu ve şerefli insanlar olacak. Başarılı olacaklarından eminim.
Teşekkür ederiz.
1997 yılında geldim. Yine iyi ki gelmişim dedim. Çünkü düşüncelerime ve davranışlarıma uygun olan bir zemin. İmam Hatip Lisesi öğrencisi daha dürüst, daha doğru ve daha samimi olduklarını görüyorum. Mezun olan öğrencilerimize burada oldukları gibi başarılı olmalarını temenni ediyorum.
Öğrenciler saygılı, biraz daha ağırbaşlı ve davranışlarındaki biraz daha uygunluk, düzgünlük.
Hadi kolay gelsin.
İnşallah onları en güzel yerlerde görmemiz dileğiyle.